Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar ee, birazdan P U B G videosu gelecek. Ee, arada imal olacak imal video. Şey arkadaşlar dördüncü bölüm gelmedi hele. E, dördüncü bölüm iki bin yirmi beşte gelecek. Beklemeyin, sezon falan oldu dedim arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan e, gelecek şey e, P U B G videosu. Hmm, böyle video çekeceğim arkadaşlar, canım istiyor. Böyle oyunu oynayalım. Ee, video atacağım. Arkadaşlar e, elli yedi dakikalık olacak. elli yedi o kadar uzun olmayacak. Ee, sizin için atayım dedim bir tane parça. O da son olsun arkadaşlar zaten. elli yedi dakikalık öyle bir şey yok. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ee, bir iki gibi gelen video yatmayacağım zaten, video atacağım sizin için. Görüşmek üzere.